Fen Bilimleri Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün dersimizde basınç ünitesinin artık sonuna geliyoruz. Ünitenin son konusu olan gaz basıncına bugün işleyeceğiz. Nelere bakacağız? Açık hava yani atmosfer basıncı nedir? Bunlar nelere bağlıdır? Açık hava basıncının varlığını nasıl anlarız? Bunlara gelin hep birlikte bir bakalım. Şimdi açık hava basıncı, yani diğer bir ifadeyle atmosfer basıncı. Bu atmosferi oluşturan gazlar ağırlıkları nedeniyle hem dünyaya hem de cisimlere bir kuvvet uygularlar. Buna açık hava basıncı denir. Önceki basınçlardan hatırlayacağınız üzere madde ister katı olsun, ister sıvı, ister gaz olsun, bunların bir ağırlığı var. Ağırlıkları kadar yüzeye bir kuvvet uygularlar. Bu uygulanan kuvvete, dik kuvvete basınç adını vermiştik. Buradaki kuvveti gazlar uyguladığı için buna da e, açık hava basıncı veya atmosfer basıncı adını vereceğiz. Şimdi burada bir görsele baktığımızda aşağıdaki atmosferdeki gazların yoğunluğunun daha fazla olduğunu görüyoruz. Yukarı doğru çıkıldıkça bu yoğunluk azalıyor. Yani yoğunluk azaldığından dolayı atmosferdeki gazların miktarı azalıyor. Miktarı azalması demek ağırlıkları azalıyor. Ağırlığı azaldığı için yüzeye uygulanan kuvvet yani açık hava basıncı azalıyor diyebiliriz. Bunu ölçen bir alet var. Barometre adında bir alet var. Bu açık hava basıncı ne kadar, bunu ölçmeye yarıyor. Bunlarla ilgili bir deney var. Yani nelere bağlı da Torricelli bir deney yapmış. Gelin ona hep birlikte bir bakalım. Şimdi deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça atmosfer gazlarının yoğunluğu azalır. Bu da açık hava basıncının düşmesine neden olur. Kısaca açık hava basıncı ve deniz sevi açık hava basıncı deniz seviyesi yüksekliğiyle ters orantılıdır diyor. Yani sen deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncının azaldığını söyleyebiliriz. Bunun bir bilim insanı var, Torricelli, merak etmiş, açık hava basıncını ölçmek istemiş, bir deney yapmış. Dünyada ilk barometre Torricelli tarafından bin altı yüz kırk dört yılından yaptığı çeşitli deneyler sonucunda icat edilmiştir. Torricelli açık hava basıncı deniz seviyesinde ve sıfır derece Celsius'ta yetmiş altı santimetre derindeki civanın basıncına eşit olduğunu bulmuştur. Bu şöyle bir deney yapmıştır. Açık bir günde sıcaklığın sıfır derece Celsius olduğu bir günde e, deniz seviyesinde böyle bir kap almış. Ağzına kadar böyle civa doldurmuş. Sonra bir U borusu almış. Bunu da ağzına kadar civa doldurmuş. Sonra bu boruyu ters çevirip buradaki kabın içerisine civaya içine koymuş. Normalde yer çekimi etkisiyle bunun içerisindeki civanın e, kaba dökülmesi gerekirken belli bir kısmı dökülüp boşluk kalmış. Geri kalan şu yetmiş altı santimetrelik kısmının dökülmediğini görmüş.
Bunun nedeni de şu kabın etrafında e, civaya etki eden bir açık hava basıncının olduğunu söylemiş. Yani bu açık hava basıncı etki etmeseydi bu borudaki civanın tamamı kaba dökülmesi gerekirdi. Bunu dengede tutan bir açık hava basıncının olduğunu söylemiş. Bunu da ne kadar ölçtüğünde buradaki e, borudaki civanın yüksekliği kadar söylemiş. yetmiş altı santimetre veya yedi yüz altmış milimetre civadaki derinliğine eşit olmuştur. Buradaki yükseklik e, açık hava basıncının değerini veriyor bize diyebiliriz. Bununla ilgili bilmemiz gereken birkaç bir şey var. Torricelli'nin deneyinde niye civa kullandı da başka bir sıvı kullanmadı? Civa yerine daha kolay bulunabilen su gibi bir sıvı kullanmamasının nedeni suyun yoğunluğunun civaya göre çok küçük olması. Yani civa yoğun olduğu için onu kullanmıştı. Eğer Torricelli deneyinde civa yerine su kullansaydı yaklaşık on nokta beş metrelik bir cam boru kullanması gerekirdi. Çünkü açık hava basıncı o civaya etki ediyor. Yoğun olduğu için belli bir noktaya bo- kadar boru içerisinde havada tutuyor. Ama yoğunluğu az olsaydı açık hava basıncı daha fazla etki ederdi. O zaman su daha çok yükselmesine neden olurdu. Sınavda çıkar demişiz. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça atmosferin yoğunluğu azaldığı için açık hava basıncı azalır. Sana sorularda bunu yorumlamanı ister. Deniz seviyesinden yüksekliğe çıkıldıkça basınç ne olur gibi e, yorumlar yapmanı isteyecektir senden. Şimdi bunun açık hava basıncını ispatlayan deneyler günlük hayatta birçok yerde karşımıza çıkıyor. Bunlara bir bakalım. Şimdi şöyle bir e, şiş bardağı ağzına kadar su koyup üzerine bir peçeteyle kapattığımızda, ters çevirdiğimizde bardağın içerisindeki suyun dökülmediğini görüyoruz. E, bunun nedeni buradaki sıvının e, ağırlığından dolayı yaptığı basıncı alt, aşağıdan açık hava basıncı dengeliyor. Daha fazla bir açık hava basıncı etki etmesi bu e, peçetenin düşmesini engelliyor. İçi dolu bardağın ağzına kağıt kapatarak ters çevirirse bardaktaki su dökülmez. Bunun nedeni açık hava basıncının bardaktaki sıvının basıncından fazla olmasıdır. Normalde bizim gözle göremediğimiz bunu dengede tutan bir açık hava basıncı var. Yoksa bunun düşmesi gerekirdi diyebiliriz. Başka bir örnek. İçi boş teneke kutunun veya meyve suyu kutusunun içerisindeki, içindeki hava pipetle boşaltılırsa kutu açık hava basıncı etkisiyle içe doğru çeker. Sen buradaki havayı aldıkça e, içerisindeki hava azalıyor. Dışarıdaki açık hava basıncı buna etki ediyor ve e, şişenin sıkışmasına neden oluyor. Bu bir açık hava basıncının olduğunu kanıtlayan bir durum. Veya e, Lava pompası veya vantuzlar, şu e, şeylere asılan bir şey, aparatlar var. Düz bir zemin üzerine konup üzerine kuvvet uygulayarak içindeki hava boşaltılırsa uygulanan açık hava basıncını dengeleyen hava dışarı çıktığı için açık hava basıncı daha daha az dengelenir. Pompa ve vantuz olduğu yere yapışır demişiz. Yani biz bunu duvar yapıştırıyoruz, buradan düşmeden durabiliyor. Bunun nedeni o içerisindeki havayı boşalttığımız için o açık hava basıncının etkisiyle oraya yapışıyor ve olduğu yerde kalıyor. Başka bir örnek. <clears throat> Tek taraftan küçük bir delik açılan yağ tenekesindeki yağ dökülmez. Bunun nedeni deliğe iğne uygulayarak açık hava basıncı yağın basıncını dengelemesidir. Bunu önlemek için ne yapmamız gerekiyor? İki taraftan delik açılırsa diğer delikten tenekenin içine hava girer ve yağı iterek dışarı çıkmasını sağlar. Burada tek taraftan açtığımızda açık hava basıncının etkisiyle içerideki sıvıyı dengeliyor. Sıvı basıncını dengeliyor. Buradaki yağ akmıyor. İki taraftan delik açıldığında bir yerden hava girip diğerine çıktığı için yağı kolay bir şekilde tenekeden dökebiliriz. Bunu çok sık karşılaşırız. Çay bardağı ve çay tabağına konduğunda aradaki hava boşaltılır ve tabağın alt kısmında etki eden açık hava basıncı nedeniyle tabak bardakla birlikte al-, e, havaya kalkıyor. Şu arasındaki hava boşaldığından dolayı artık, e, tabak bardakla birlikte kalktığını görürüz sık sık. sık. Bunun nedeni de açık hava basıncı diyebiliriz. Şimdi bunlarla ilgili bir iki al-, alıştırma yapalım. E, açık hava basıncı ile ilgili veren cümlelerde renkli kelimelerden hangisi cümleye göre uygunsa daire içine alalım demiş. Açık hava basıncı ölçen alete ne diyorduk biz? Barometre adını veriyorduk. Torricelli tarafından yapılmıştı. Açık hava basıncını ilk kez ölçen bilim insanı Torricelli dedik. Açık hava basıncını ölçüldüğü deneyde kullanılan sıvı civadır. Nedeni de daha yoğun olmasıdır. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça azalır. Bu önemli bir kısım. Açık hava basıncı deniz seviyesinde ve sıfır derece Celsius'ta yetmiş altı santimetre civa basıncına eşittir diyeceğiz. Devam edelim. Birkaç örnek daha yapalım. Şimdi şekilde kayak merkezi varmış. bir, iki, üç, dört numaralı yerlerde açık hava basıncı değerlerinin barometre ile ölçen bir araştırmacının elde ettiği veriler ile ilgili etkinliği tamamlayalım. Şimdi aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça benim açık hava basıncım azaldığı için barometrik değer en fazla birde en az dörtte olması gerekir. Barometrenin gösterdiği en küçük değer bir numara ölçümdür. Yanlış. Deniz seviyesinin en aşağıda üzerimizde daha fazla gaz miktarı olduğu için, e, basınç en fazladır. Yukarılara doğru çıkıldıkça yoğunluk azaldığından dolayı basıncımız da azalacak. Buna biz yanlış diyelim.
iki numaralı ölçüm değeri üç numaralı ölçüm değerinden büyüktür. Evet, doğru. iki numara ölçüm daha aşağıda olduğu için basıncı daha fazladır diyebiliriz. Bu, bu yüzden barometre daha fazla değer gösterir. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Doğru. Barometrenin gösterdiği değerler arasında bir, iki, üç, dört ilişkisi vardır. En fazla bir, en az dört demiştik. Bu da doğru. Balonların belirli yüksekliğe çıktıktan sonra patlaması açık hava basıncının yükseklere doğru çıkıldıkça azaldığının ispatıdır diyor. Bu ifade doğru. Sen yükseklere doğru çıkıldıkça e, balonun etrafındaki basınç azaldığı için balon içerisinde daha fazla basınç var. İçeriden yani fa- fazla basınç olan yerden az olan basınç olan yere doğru bir kuvvet uygulandığından dolayı artık bir süre sonra balon şişiyor, şişiyor ve patlıyor. Bu da açık hava basıncının olduğunun ispatıdır diyebiliriz. Bir örnek daha yapalım. Etkinliğimiz var. Boşluklarda diyor ki e, uygulamada katı sıvı ya da gaz maddelerin hangilerinin basıncı iletme özelliğinden yararlanarak yapıldığını belirtiniz. Genel olarak artık ünitemiz bitti. Burada katı sıvı gazlarla ilgili e, hangisi uygunsa onu koyalım. Şimdi su cenderesi dediğimiz nedir? E, ağır cisimleri az bir kuvvet uygulayarak dengede tutma. Bu da neyle yapıyorlardı? Sıvıların basıncı aynen iletme özelliği dikkate alınarak yapılan bir durumdu. Trenlere çok sayıda tekerlekten oluşmasının nedeni katı basıncını basıncı iletme özelliğine yararlanarak yapılmıştır. Yani burada trenler zaten ağır, ağır oldukları için fazla basınç uyguluyorlar zemine. Bu fazla basıncı dengelemek için tekerlek sayısını arttırıyor. Yani yere temas eden yüzey alanını arttırarak e, basıncı azaltma yoluna gidiyorlar. Hidrolik fren sistemleri, o hidrolik dediğimiz fren sistemleri, bunlar da aynı şekilde sıvı basıncını iletme özelliği dikkate alınarak tasarlanmıştır. İtfaiye merdivenlerini konu anlatımında söylemiştik. Sıvıların basıncı aynen iletme özelliğine göre tasarlanmıştır. Parfüm şişelerindeki parfümün sıkılması ise gaz basıncını aynen iletme özelliğine dayanarak yapılmıştır diyeceğiz. Evet çocuklar, bununla birlikte artık ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki derste bu e, gaz basıncı ile ilgili nasıl örnekler çıkabilir? Onları çözdükten sonra artık dördüncü ünitemiz olan madde ve endüstri ünitesine geçiş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.